Merhaba çocuklar. Yeni hikayemizin adı Tali Hatasını Anlıyor. Bakalım neler anlatacak. Tali ve kuzeni Zıp Zıp heyecandan yerlerinde duramıyordu. Hayatlarında ilk kez basketbol maçına gideceklerdi. Tali maçta dev adam şarkısını söyleyecekti. Anne tavşan, biz hazırlık yapana kadar dışarıda oyun oynayabilirsiniz Tali deyince Tali ve kuzeni birlikte bahçeye çıktılar. Bahçede oynarlarken Zıp Zıp, bak Tali, şu ağacın altındaki kedinin canı çok sıkılmış gibi görünüyor. Hadi onunla birlikte oyun oynayalım dedi. Ardından Tali ve Zıp Zıp kedinin peşinden koşmaya başladılar. Hmm, kedi korkuyor gibi görünüyor çocuklar, ne dersiniz? Bakalım ne olmuş? Yavru kedi ne yapacağını şaşırmıştı. Yanında annesi de yoktu. Bir an kalbi duracak gibi çarpmaya başladı. Eyvah ya bana zarar verirlerse diye düşündü ve çok telaşlandı çocuklar. Bakın ne kadar telaşlı, ne kadar mutsuz görünüyor. Çünkü birileri onu kovalıyor değil mi? Yavru kedi bir ağacın tepesine çıktı ve ağlamaya başladı. Tali şaşkınlık içindeydi. Kovalamacı oyununun böyle sonuçlanacağını hiç düşünmemişti. O sırada anne tavşanın sesini duydular. Onları çağırıyordu. Zıp Zıp eve doğru yürürken Tali şöyle dedi. Zıp Zıp dur, yavru kediyi böyle bırakamayız. Baksana bizim yüzümüzden çok korktu. Hem ağaçtan inemiyor hem de ağlıyor bu küçücük kedi. Ne yapsak ki? İyisi mi olanları anne babama anlatalım dedi. Çünkü bakın yavru kedi ağaçta kalmış çocuklar ve ağlıyor. Tali annesine ve babasına her şeyi anlattı. Sonra hep birlikte kediyi nasıl kurtarabileceklerini düşünmeye başladılar. Ağacın dalları o kadar yüksekti ki yetişemiyorlardı. En sonunda Tali'nin aklına bir fikir geldi. Ne olabilir gençler? Ne fikri gelmiş olabilir? İtfaiye çağırabilme fikri olabilir mi? Bakın Tali itfaiyeyi çağırmayı düşündü ve itfaiyeyi aradılar. İtfaiyeci amcalar hemen geldi. Tali de bu sırada dua ediyordu. Bakın. İtfaiyeciler merdivenlerini kurdular ve kediyi yüksek ağacın üzerinden kurtardılar. Saat ilerlemişti. Akşam oluyordu. Uzun süre uğraştıktan sonra nihayet yavru kedi kurtuldu. Tali özür dileyen bakışlarla getirdiği sütü yavru kediye uzattı. Yavru kedi sütünü içerken hiç beklenmedik bir şey oldu. Ve kedinin annesi geldi.
Artık itfaiyeciler gitmek üzereydi. O sırada Tali acaba bu itfaiye arabasına binebilir miyim diye düşündü ve itfaiyeci amcaya sordu. İtfaiyeciler de ona olur Tali, bizi çağırıp kediyi kurtarmamıza yardımcı olduğun için teşekkür ederiz dediler ve itfaiye arabasına binmesine izin verdiler. Ama bir daha kedilerin arkasından koşmamaya karar verdi Tali. Çünkü kedinin arkasından koştuğunda onun o kadar korkacağını hiç düşünmemişti. Siz çocuklar peki Tali'nin yerinde olsanız ne yapardınız? Kedinin arkasından böyle koşar mıydık? Yani evet, biz oyun oynuyor olabiliriz ama kedi burada çok korktu mesela. Acaba siz onun yerine olsanız ne yapardınız? Ya da yavru kediyi kurtarmak için başka yollar bulabilir miydik? Sadece itfaiye mi çağırabilirdik? İtfaiyenin dışında başka yöntemler olabilir miydi? Bunları hep birlikte düşünelim, olur mu? Hoşça kalın.